Hoş geldiniz başkanım. İyi misiniz?
Noktası, süs bitkilerinin merkezi Ödemiş'e hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz efendim. Bu
Çay içme noktası her sene olduğu gibi. Bunları tamamen yerli olarak Türkiye'de yetiştiriyoruz. Son üç yıldır yetiştirdiğimiz
Başkanım bu kırk yaşının üzerinde şu anda.
Öyle mi?
Buraya bak.
Nereye dikelim hocam bunu? Saksıda, saksıda kalmasın.
Bana odanız
Erdem Bey. Ödemiş ve Küçük Menderes İzmir'imizin göz bebeği üretim alanlarından birisi. Tarımla, hayvancılıkla hem İzmir'e hem Ege bölgesine ve Türkiye'ye çok önemli katkılar veren bir bölgedeyiz. Buraların değerini bilmek lazım. Burada yaşayan insanların üretime e, vermeye çalıştıkları o katkının, e, yaşadığı o katkı sırasında yaşadıkları zorlukları bilmek lazım, kulak vermek lazım. Ve aslında içinde bulunduğumuz e, dönemin hem Türkiye genelinde ekonomik açıdan yaşanan zorluklarını, ama şunu da e, hepimizin idrak etmesi lazım ki bizi yönetenlerin sorunlara gösterdiği ilgisizliği de hepimizin fark etmesi lazım. Bu ilgisizliğe karşı hepimize düşen görevler var. Bizler yerel yöneticileriz. Buradaki her üretici e, İzmir'e, e, Türkiye'ye katkı vermek için çaba gösteren herkes bizim için çok kıymetlidir. Onların sorunları da bizim sorunlarımızdır. Dolayısıyla K D V oranındaki haksız yükseklikle ilgili bize düşen bir söz varsa mutlaka söylenecektir. Su ile ilgili problem varsa mutlaka o bizim de mücadele alanımız olacaktır. Geçen yıllarda biriktirilen sorunlara baktığımız zaman şunu görüyoruz. Tabii ki Tarım Orman Bakanlığı'nın, Devlet Su İşleri'nin birinci derecede sorumluluğu var. Aslında onların görevi bu konuda bir şeyler yapmak. Ama ben e, her geçen gün İzmir'imizin dört bir köşesinde yaşanan sorunlara daha fazla hakim oldukça şunu anlıyorum ki ortada bırakılan, yarım bırakılan pek çok iş var. Bunlarla ilgili birilerinin çaba göstermesi lazım. Ben belediye başkanı arkadaşlarımızla yaptığımız görüşmelerde, toplantılarda o kararlılığımızı ortaya koyduğumuzu bildiğim için onların adına da bu sözü söyleyerek şunu söylüyorum. Bu şehrin her sorununa sınır tanımadan sorun sahip çıkmak bizim görevimiz. Biz bunu görevimizin son gününe kadar yapacağız. Yeter ki bilelim, yeter ki anlayalım, yeter ki ne yapmamız gerektiğini bilelim. Hem İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin hem diğer tüm belediyelerimizin her bir personeli, her bir aracı, gereci halkımızın her türlü sorununda onların hizmetindedir, olacaktır. Gücümüzü artıracağız, etkinliğimizi artıracağız. Bize konulan sınırları, bize konulan engelleri darmadağın edeceğiz. Ve sonuçta halkımıza hizmet etmek anlamında üzerimize ne düşüyorsa yapacağız. Biz sizleri seviyoruz, sizlere güveniyoruz. Biz bu ülkeye inanıyoruz. Biz şehrimize inanıyoruz. Şehrimizin çiftçisine, üreticisine, emekçisine, tüm değerlerine inanıyoruz. O inançla omuz omuza, kol kola hep birlikte sorunlarımızın üstesinden gelmek için mücadele edeceğiz. Dün hepimizi üzen, epeyce de düşündüren o saldırı aslında bu ülkede huzuru bozmak için, bu ülkede barışı bozmak için, ülkemizde bir güvenliksiz hava yaratmak için birilerinin kurduğu kumpasın örneklerinden birisi sadece. Bugüne kadar bu filmler çok görüldü. E, bu kumpaslar ülkemizin üzerinde çok kuruldu. Ama bunları aşmak da hepimizin görevi. Ulus olarak tüm vatandaşlarımızla birlik beraberlik içerisinde Muhtemelen dışarıdan yönetilen, yönlendirilen, muhtemelen Türkiye'nin güçlü bir ülke olmasını engellemek için yapılmış olan bu kumpasları darmadağın etmek de bizim görevimiz.
Küçük Menderes Havzası'nın Yeşil Vadisi, tarladan yılda üç farklı ürünün alınabildiği bereketli, bereketli topraklara tekrar hepiniz hoş geldiniz. Küçük Menderes Havzası toprak yapısı ve iklim koşullarıyla üretime uygun bir bölgedir. Bölgemizin avantajlarını değerlendiren üreticimiz her geçen gün kendini geliştirerek üretim yapmaktadır. Geniş ürün yelpazesine sahip bölgemizde yetişen ürünler Türkiye'nin birçok kamu kurum ve kuruluşları ile özel sektörün peyzaj uygulamalarında kullanılmaktadır. Ödemiş'imizin üretimde ön planda olduğu süs bitkileri sektörünün tanıtımı ve markalaşma konusu projelerimiz arasında yer alıyor. Peyzaj Ödemiş projesi ile pırıl pırıl parklar ve meydanların sözünü verdik. Bu sözümüzü de yerine getirmeye çalışıyoruz. Ödemiş'in cadde ve meydanları süs bitkisi üretimini yansıtacak bir showroom gibi değerlendirerek Ödemiş'in alanında markalaşmış üreticisinin kentleri nasıl güzelleştirebileceğini herkese kanıtlıyoruz. Tarım varsa, hayvancılık varsa, üretim varsa bu topraklarda her zaman hayat var. Üreticilerimizin yaşadığı yerde, ürettiği yerde mutlu olması, emeğinin karşılığını alabilmesi için projelerimizi İzmir Büyükşehir Belediye'mizin desteğiyle sürdüreceğiz. Ödemiş'te var olan su kaynaklarımızın verimli kullanılması ve boşa akıtılmamasına özen gösteriyoruz. Belediyemizin işlettiği Bademli Şehit Asteğmen Coşkun Kale Barajımızın kapasitesinin üstünde olan fazla suyun akıp gitmesine izin vermeyeceğiz. Sulama projelerinin yeniden kazandırılması için, geliştirilmesi için çalışmalarımıza başlattık. Bademli Barajımızın kapasitesi beş milyon ton. Ama aynı dereden gelen suyun yıllık miktarı yaklaşık on beş on altı milyon ton. Yine aynı Bademli'de Bademli içinden akan derenin de yedi sekiz milyon ton bir suyu var. Bu da boşa giden, Menderes'e dökülen suyumuz. Barajın potansiyeli beş milyon ton, yaklaşık on yedi milyon ton da suyumuz boşa gitmektedir. Daha önce de yaptığımız çalışmalarla buradaki suyun Beydağ Barajı'na aktarılması konusunda çalışmalar yaptık. Önerilerimizi gerekli kurum ve kuruluşlara sunduk. Bu konuda da devletimizden, ilgili bakanlıklarımızdan yardım bekliyoruz.